Evet arkadaşlar, son dakika haberiyle beraberiz. Alime Toprak yeniden hakim karşısına çıktı. Herkesi şok edecek itiraflarda bulundu. Talihsiz kadının acı dolu hayatı herkesi derinden etkiledi. Detaylara geçmeden önce gelişmelerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mersin'in Anamur ilçesinde muz serasında başına tarım aletiyle başına vurarak hayatına son veren Alime Toprak, Müge Anlı'da yaşananları itiraf etmişti. Alime Toprak yeniden mahkemede ifade verdi. Yaşadığı talihsizliği kimseye anlatamadığını savunan Toprak, bu yüzden okula gidemedim. Hamile kalınca evlenmek zorunda kaldım. Küçük olduğum için yasal temsilci izniyle evlendim. Evlilik içerisinde 4 kere düşük yaptım. Düşük yapmamın nedeni eşimin sebebidir diye belirtti. Benim iki çocuğumu da balkondan aşağı attı. Bu 15 yıl süre boyunca bana ve çocuklarıma fiziksel şiddet uyguladı. Beni sürekli korkutuyordu. Bundan dolayı şikayetçi olmaya gidemedim. Sürekli para bulmamı istiyordu. Kazandığım parayı da benden zorla alıyordu diye. Ben kabul etmeyince şiddet uyguluyordu diyerek belirtti. Alime Toprak'ın tutukluluk haline karar verildi. Eksikleri tamamlayıp bir sonraki mahkemeye bırakıldı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.